Arkadaşlar merhaba, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyun oynamayacağım çünkü ben pazartesi ve salı günleri biraz yoğun olduğum için oyun videosu veya yayın yapamayacağımı zaten daha önce söylemiştim. Bugün daha farklı bir şeyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki kısa zamanda beklenmedik şekilde 1100 aboneye ulaştık. 1000 aboneyi de geçtik. Yani arkadaşlar ben bu kanalı açtığım zaman <laughs> geçen hafta açtım. Yani geçen hafta cuma açtım. Ya 10 gün falan oldu nereden baksan. 10 gün önce ben bu kanalı açtığımda ya şu bir yani bir hafta iki hafta sonra 20-30 abone olayım diye açtım kanalımı. Hani 20-30 abone olayım. Belki 40 abone 50 abone olurum zorlasam. Birkaç short satarım vesaire diye kanalı açtım. Bir baktım 1100 abone oldum, yani beklemediğim bir şeyle karşı karşıya geldim. Bir de benim zaten eski bir kanalım vardı. Eski kanalımda 1000 aboneye bir yılda ulaştım. Yani eski kanalıma 1000 aboneye bir yılda ulaştığım için bu bana daha da garip bir sayı gibi geldi. Yani 1100 aboneye 10 günde ulaşmak. Her neyse, hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan beni desteklediğiniz için. Şimdi konumuza gelelim. Dediğim gibi video çekme, yani oyun videosu çekemediğim için bugün soru cevap yapmaya karar verdim arkadaşlar. Çünkü bu kadar hızlı yükselen bir kanal. 1100 olduk. Ben de beklemiyordum. Bir soru cevap yapmaya karar verdim. Yorumlarda bana merak ettiğiniz, benim hakkımda merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Çünkü benim hakkımda şu an hiçbir şey bilmiyorsunuz haliyle. Çünkü daha kanalımızı yeni açtık. Beklenmedik şekilde büyüdük. O yüzden benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsunuz ve o şekilde ilerliyoruz. O yüzden arkadaşlar benim hakkımda merak ettiğiniz veya herhangi bir konuda merak ettiğiniz bir şey olursa soru cevap için yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Soru cevap için ayrı bir video çekmeyi düşündüm ama bence şimdilik bu yeterli. Ben size bu videoyu bırakıyorum. Yorumlarda sorularınızı sorun. Hepsine yorumlarda cevap vereceğim. Ayrı bir video çekmeyeceğim. Az evvel de dediğim gibi. Ayrı bir video çekmeyeceğim. Yorumlarda bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum sorduğunuz sorular için. Ben de aşağısında yanıtlama kısmından cevaplarımı ileteceğim. Uzun uzun cevap vereceğim. Şimdiden bir sonraki videoda çarşamba günü Age of History 2 videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.